Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü. Bitti.
Abi arkadan ayak sesi duydum ama ya.
Dur bura.
Şaşkın uçuyor.
Ultim var lan. Ultim var.
Açsana.
Sağda.
Öldü.
Helal. At
Kur kur kur. Sage kaldırabilirsen çok iyi olur.
Smoke yok ki. Görüyorlar.
Arkam var be yalnız.
Ultim hazır.
Bakıyor.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Oğlum nasıl geliyor la korkusu.
Helal lan.
Silah burada.
Sage beni Buraya sağ başladı.
Gözlerini kapatalım.
Bekleyecek, bekleyecek yardım.
Mid'den açılıyor. Mid'den çok pis açılıyor.
Tamam,
Kanka arkanız geliyor.
Hızlı geliyor
Arkanız geliyor.
Tamam arkayı düşürelim.
Oğlum hepsi arka, hepsi arka.
Onunu sikeyim bu ne la?
5. Operatörü de aldılar.
Adamlar iyi oynadı. İyi oynadılar, iyi oynadılar. Keşke girseydik sayda.
Dönüyorum ben de.
Agresif oynasın Sage ya. Açıl kanka, adam vurman lazım. Biriniz vurmanız gerek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Attığı sarsa bak. Düşürebildiğin kadar silah düşür.
Bir düşman kaldı.
Çözdü lan.
Ucuzcu.
Operatör.
OP save'liyor.
Evet smoke var.
Bekle bekle.
Smoke.
Bir dakika. Çok güzel oyna.
Oynayın beyler.
Av başladı. Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Ulti attı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Neyse iki ulti aldık. İlkten geliyor biri.
Lan amına kodumun çocuğu ya.
Oha hepsi orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yetişir miyim lan? Siksen yetişemem.
Kanka oraya bir gol atmıştım arkada.
Şurada.
Vay amanak.
Sudan çıkacağını bilsem ben main'den dolanırdım.
Açık kanka ama.
Ah be tatlım.
Zaman yok.
Ananı sikeyim.
Ah be.
Yaralamış.
Yaralamasa.
Yaralamasa alıyordu geri.
Gel gel gel.
Sesleri salıyorum.
Beni korusana.
Smoke
Spike yerinde.
120. Gençleştim resmen. Gittim mi sandınız? Şimdi eğlenme sırası bende.
Ben öldüreyim kanka, ben öldüreyim.
Ultim hazır.
Ben çok kötü sıkıştım.
Az daha gidiyorduk.
City'deydi Reyna. Hala City'de.
Bir düşman kaldı.
Onu sevdim. Zıpladı bu arada. OP alayım.
Alma alma ya. Yavaşlat.
Ne görecekler?
Çekilin yolumdan.
Orada vur onu, vur onu, vur onu. Nice.
Ultim hazır.
Yakın.
Gözlerini kapatalım.
Dönsek mi? Entry'yi aldık. Dönelim.
Dön amına koyayım dön.
Mid var, dikkat edin. Duvar üstünden yine.
Yatacağım biraz ya.
A'ya da dikkat, yine açılabilir arkamda.
Bence jet açılacak.
Ben jet sikiyorum, gel gel.
Dönüyor şu anda B'ye hepsi.
Sis atıyorum.
Orbi'ye Sage'i aldıralım. Plant'i de.
Kanka Plant'i bence kan kuşattır ya.
At kanka duvarın varsa.
Tamam öyle.
Gizlice bakmak yok.
Yerim.
Arka olur mu?
Bir tane city gelecek.
Arka arka arka.
Bir arka.
Reyna önünde bir tane var.
Bir düşman kaldı.
Reyna önde, Reyna'nın önünde o. Duydum onu çünkü. Yukarı çıktı. Nice.
Bir hayal kırıklığı daha.
Bu kadar beyler.
Döndüm. Ha, beraber dönelim.
A hızlı.
Girdiler ya.
O dört tane falan yapalım.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Beyler çok iyisiniz.
Bu kadar.
Senin körüne kurban.
Gekko sen alsana.
Senin körüne kurban.
Gekko alsın, Gekko alsın. Bir take'te kullanırız ultisini.
Ulan öyle HS atamazsın jet'e. A'da ses duydum.
Kanka bir shoulder peek atsana, var mı ya? Tamam ben A döneyim.
Beyler A var.
Smoke'um geliyor kanka, bekle.
Hızlı oynuyorlar.
A.
Sage o duvar öyle atıyor da üstünden yürürler ya. Sıkıntı biraz.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Alın onu da beyler. Main'de.
Oğlum takıyordum bıçağı amına koyayım.
Dolduruyorum.
Vallahi iyi oldu.
Çekti kanka, bir tane vurdu ya.
Bunlar daha hızlı oynayacaklar. Bence. Alan deşi açtım yanlışlıkla.
B var. B var.
B mi?
Izdıraba gerek yok.
Mid bir tane daha var.
Helal oğlum ben.
Tamam, zorladım şansımı.
Ultisi var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
B'ye dönmüş herhalde.
Mid kalabalık.
Ben presini kaldım. Çocuk.
Tamam, sıkıntı yok abi. 4'e 4'sünüz.
Kanka kimi kaldırdı?
Art oynayacaklar galiba.
Jet'i kaldırdı oğlum. Kimi kaldıracak?
Art, arttalar.
Beyler arttan A geliyor. Sanırsam. Evet.
Sen yerini belli etme istiyorsun.
Sudan dönsün.
Ananı sikim çok güzel.
Ah lan, kitlenmiş deyim onu.
Oğlum pink girdi.
Spike yerleştirildi.
Art tarafı bir side.
Bir düşman kaldı.
Side'daydı o da herhalde.
Görüş kısıtlanıyor.
Helal.
Helal lan size.
Nice sana be oğlum.
Gel salayım.
Ya site'de olduğunu biliyorum ama info vermek istemiyorum ya.
Emin olamıyorsun değil mi?
Ultim hazır. Oo, size lazım mıydı?
Bak kesin bu Sage de pire bu jet. Bakacağım tracker'dan.
Gizlice bakmak yok. Düşecek. Gidin yolumdan.
Hadi. Çok iyisin kanka.
Evet.
Bu entry çok iyi oldu.
Geliyorlar ama.
Tamam sen sal, ben arkalayacağım onları.
Geliyorum.
Dönüyor.
Dönüyor mu?
Dönüyor mu? Bize dönüyor.
Bilmiyorum, şu an giren yok.
Ya kimse.
Yok bir şey. Gözlerini kapatalım.
Senin için.
Tamam kaçtım. Aldım trade'imi.
Tamam, A main bende. O cross'uyum OP ile.
Double door kırılacak.
Kapı kırıldı. Duvar kırıldı. Burada biri arka giriyor.
Art girdi mi?
Helal.
Önünde. Arkanın önünde hemen Reyna.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Helal Sage be.
Spike ortada düştü.
Nerede lan bu iş?
Geldi.
Evet.
Buradaymış eşek.
Boş.
Ultisini açmış buraya.
Biraz yakınlaşsınlar kanka, öyle de diyeceğim.
Aynen.
Kar sattı Art'a.
Artta.
Az siktir ya.
Ananı avradım.
Dön kanka.
Senin ben bir iş diye amına koyayım. Oynuyorlar arka.
Silah verdik.
Kalabalık hızlı koşuyorlar.
Ultim var kanka.
Yakın yakın Gekko.
Biliyorum.
Geri side.
Bir tane daha var önünde.
Spike yerleştirildi.
Bir için ultisi var ya.
Main'e gitti.
Sis atıyorum.
Helal.
İki kişi ark olabilir. Jet kesin bir yerde bilmiyorum.
Diyeceğim.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yep.
Bas.
Gittim mi sandınız?
Aa.
Çöz çöz çöz.
Çöz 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 çöz.
Koru beni, koru beni, ölme, ölme.
<laughs>
Nice be sana.
Helalsin.
Ya Claw var ya senin daşyan.
Atıyordum, vuramadım. Kaldırdı piçi.
Demezsiniz.
Yemedim ben, yemedim ben.
Kötü ulti.
Ben
Abi çok kötü oldu.
Spike yerleştirildi.
Kanka seni kaldırıp bait.
Kanka önüm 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 önüm.
Ulan orospu çocuğu.
Bir düşman kaldı.
İkisi de orada, ikisi de orada, o da orada.
Skandal.
O da orada. O da orada.
Sol dip.
Yapma.
Vur lan şunu.
Gözlerini
Dolduruyorum.
Ay
Çok iyi.
Helal.
gidiyordu. OP vardı, alsana Elbow'da.
Çözün beyler.
Aldın mı?
Al al.
Kanka çözün. Ha, adam doğuştan Reyna main amına koyayım.
Tamam, OP'yi bekliyor.
Dünyamızı yerle bir etmelerine izin vermiyoruz.
Almadı ki OP'yi.
İyi de oynuyorsun.
Beyler A smoke geldi. A beyler.
Döndüm kanka, geliyorum.
Bunlar rotate verecekler bence. Girmeyecekler A'ya.
Ares mi Odin mi lan o?
Şu an ses, şu an ses var. Şu an ses var. Girmedi. Girmedi. Girmedi beyler.
Bir de dikkat edin sadece, başka bir şey istemiyorum.
Mid var.
Yani bu boşa sıkıyor gibi ya sanki.
ne görecekler ki?
Bak burada.
Evet kanka, bu fake gibi.
Dağınık oynuyorlar.
Spike B'de düştü.
Dağınık oynuyorlar.
Burada burada burada. Jet de burada.
Arkası aldım bak. Orada Claw vardı.
Geç ben bakıyorum. Ark boş, dikkat et.
Jet hala burada.
Gözlerini kapatalım.
Kanka ben Arda gidiyorum ya. Bu adamı tek bırakmayalım.
Sarstı beni.
Spike orada, dönüyorum.
Spike B'de düştü.
Mit var. Mit var.
Tamam.
Helal sana.
Base'de ya, base'de.
Hmm.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Helalsin.
Claw. Claw.
Claw var yakın.
Bir düşman kaldı.
Bu kadar.
Çok iyi. Kanka ölmeyin ona, kaçın.
Eğlenme sırası bende.
Seç git.
Duvarın dibi duvar.
Bir düşman kaldı.
Bu kadar be.
Ölme ölme, kaç. Eline sağlık be.
Bu kadar be.
Dolduruyorum.
Eline sağlık.
Beyler. Easy easy.
Çok güzel maç. Çok güzel maçtı.
Elinize sağlık beyler.
Vallahi çok güzeldi kanka. Çok keyif aldım. Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Verdiğimiz zararı telafi et. Sesleri salıyorum.
Oğlum son iki maç efsaneydi lan.